Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e, Camtasia'ya nasıl full yapılır? Aslında tam full değil ama yani göreceksiniz nasıl olduğunu. Şimdi Windows'un ara kısmına giriyoruz. Sizinkisi Windows yedi, Windows sekiz falansa daha düşüğüyse e, çalıştırdan da yap- yapabilirsiniz. Regedit yazıyoruz arkadaşlar. Bu çıkar arkadaşlar. Buna tıklıyoruz. Buradan bu, bu gelecek karşınıza arkadaşlar. Bundan C T R L F yapıyoruz. Pardon, basmadım. Ha, benimkisi zaten bundaymış. Siz C T R L F yapıp e, bir arama yeri çıkacaktır. Bu, bunu açacaksınız arkadaşlar. Bunu yazacaksınız. Ve ha, bu çıkacaktır. Bir dakika. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Şimdi bu arama butonu çıkacaktır. Buraya drone J M file yazıyoruz. Bakalım doğru yazmış mıyız? Tamam. Sonrakini bul diyoruz. Kayıt defteri aranıyor diye. Yine bu çıkacaktır. Ben durdurayım arkadaşlar. Aradığında geri dönerim. Evet arkadaşlar, aradı. İşte bu çıkacaktır karşınıza. Buna iki kere tıklayın. Böyle gözüküyordur arkadaşlar. Tamam deyin. Buna hiçbir değişiklik yapmayın sakın. Bunu sağ tık yapıp siliyoruz arkadaşlar. Bunu soracaktır. Evet diyelim. Değer atanmamış diyor arkadaşlar. Şimdi isterseniz kapatın ya da aşağı itin. Şimdi Camtasia'ya giriyoruz arkadaşlar. Dur, ben girdim diye böyle gözüktü. Bir saniye. Tamam. Giriyoruz. Böyle direkt otuz gün olarak çıkacaktır. Bunu otuz günde bir tekrarlarsanız e, çok iyi olur arkadaşlar. Durun bir bunu kapatayım. Video kapanacak mı? Video devam ediyor. Evet, e, şimdi girelim. İşte böyle çıkıyor arkadaşlar. Benimkisi yirmi altı gündü. Şimdi otuz güne tamamlanmış olacaktır.
Bakın arkadaşlar, ben e, birkaç gün kullanmıştım, yirmi altı gündü. otuz güne direkt çıktı. Bunu otuz günde bir ya da istediğiniz zaman tekrarlarsanız böyle ikide bir otuz güne çıkacaktır. Son derseniz Camtasia, Camtasia Studio açılıyordur. Close diyelim. Gördüğünüz gibi full sürüm gibi. Buradan istediğiniz videoyu montajlayabilirsiniz. İşte bu kadar da arkadaşlar. Abone olmak istiyorsunuz, abone tuşuna basmayı ve videoma like atmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.